Usta.
Efendim abi.
Gel hele gel. Gel hele abi gel. Ya abi ben şu korkulukları değiştireceğim ya.
Ne yapacaksın abi?
Ya böyle ferforjeli güzel bir şey istiyorum.
Ee,
Yani nasıl böyle şekilli şukullu. Böyle güzel güzel bir şey istiyorum.
ya ferfor.
Yani benim ne kadar yapıyorsunuz metresini?
Abi bunlar biraz pahalı ya.
Nasıl yani, ne kadar pahalı?
Yani dört bin T L metresini yapıyor.
dört bin T L.
Evet.
Ne yaptın usta ya? Sen hele ölçüyü al hele al. Al hele ölçüyü al bakalım. Hele ölçünü al, bir fiyat çıkar bakalım, hele düzgün bir fiyat çıkar.
Çıkaralım abi.
dört bin T L ya. Niye sen usta çok değil mi?
Aldım abi. Aldım ölçüyü abi.
Ya düzgün bir şekilde al ya, aşağıdan da al.
Abi ne bağırıyorsun ya?
Şu ölçüyü al hele.
Alayım abi.
Şunu da ölç bakayım. Kaç metre?
üç metre abi. Bu da üç metre. altı metre. altı metre. altı kere de yirmi dört bin. Senin için yirmi üç bin olsun abi.
Sen çok diyorsun usta ya.
Niye abi ya?
Sen yok abi yok, ben ferforje istiyorum da sen daha düzgün bir ölçü alamadın ya.
Ferforje istiyorsun sen.
Sana diyorum ben düzgün bir ölçü al arkadaş, ne bu?
Abi öldük işte. Bu üç, bu da üç abi, daha ne yapayım sana? Sen ne yapacaksın? Sen bunlara ferforje istemiyor musun?
Tamam ferforje istiyorum da. Yani dört bin lira diyorsun ya bunu, yani iki bin liraya yapan var.
Vallahi, vallahi mı?
He.
Abi çağır o iki bin lira yapanı, ben çalıştıracağım yanımda. Çağır sen hele onu.
Sen abi sen yok ya, sen senle biz çalışamayız.
Niye abi?
Ben daha başka kaynakçılara getireyim. Onlar da onlar yok daha get yok daha kimseye getirmedik.
Daha getirmedin mi? Benden önce gelmedi mi? Kaç kişi getirmeyi düşünüyorsun abi daha?
Bakalım artık bir yirmi otuz kişi getireceğim.
He, anladım.
En uygununu kim verirse ona yaptıracağım abi sen.
Yok, benden önce getirdiysen yani o, o da aynı fiyatı vermiştir sana bence.
Yok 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 sen dört bin lira sen çok diyorsun ya metresi. Niye sen ne yapıyorsun ki, altın mı bu?
Abi ferforje istiyorsun, şekilli şukurlu istiyorsun, boya bir de altın.
Tamam da abi malzemeyi sen elemeyi. Elemeyi söylesen.
Tamam abi, elemeyi on bin lira yaparım.
Abi sen git ya. Sen git haydi git, hadi başkasını getireceğim ben hadi. Hadi git sen.
Ne? Allah'ım yarabbim ya. Sen bilirsin abi.
Hadi Allah işini rast getsin.